Kıymetli hemşehrilerim, içinde bulunduğumuz Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümü bizlere geçmişimizle gurur duymamızı ve aynı zamanda geleceğe umutla bakmamızı hatırlatıyor. Bilindiği gibi bu yılki 9 Eylül'de hem İzmir'imizin hem de güzel Menemen'imizin 101. Kurtuluş Günü'nü 9 Eylül 1922 tarih sahnesinden Türk milletinin silinmek istediği bu coğrafyada ilelebet yaşayacağının ilanıdır. Programımıza bu bir dizi konserimize Bozalan Festivali ile başladık. Cumhuriyet Meydanımızda devam ettik. Koyundere'mizde ve dün akşam da Asarlığımızdaydık. Bu gece de güzel Ulu kentimizdeyiz ve siz kıymetli hemşehrilerimizle bir aradayız. Çok mutluyuz. Kıymetli hemşehrilerim, bizler göreve geldiğimiz andan itibaren geleceğimizi düşünerek projeler üretiyoruz. Ulu kentimize müjdeler çok. 8. cadde üzerinde Türkiye'nin en büyük gösteri ve kültür merkezini inşa edeceğiz. Zorlu Center'da bulunandan sonra Türkiye'nin en büyük kongre ve gösteri merkezi inşallah Ulukent'te olacak. Kıymetli hemşehrilerimizle birlikte olacak. Yine aynı bölgede kapalı yüzme havuzumuzdan buz pateni pistimize kadar buradaki hizmet süreçlerimizin ihalelerini yapıyoruz. Hemen yanında 35. sokağın yanında 15.000 metrekarelik Seyirtepe Kafeterya ve Restoran'dan bulunan mükemmel bir millet bahçesini siz kıymetli hemşehrilerimizle buluşturuyor olacağız. Ulukent'e kazandıracağımız bölgemizin, Ege bölgesinin en büyük kütüphanesi 8500 metrekare olarak temellerini attık. Şu anda binamız yükselmeye başladı. İnşallah çok kıymetli geleceğimizin teminatı gençlerimiz, evlatlarımız buralarda çok daha güzel eğitim alma ihtiyaçlarını giderecekler. Burada kütüphanemizde tiyatro salonlarından cep sinemalarına, PlayStation odalarından buradaki bilgisayar odalarına her türlü imkan kıymetli evlatlarımıza ve gençlerimize sunulmuş olacak. Çok kıymetli hemşehrilerim, yine ülkemizin en büyük çocuk köylerinden birini İnşallah Ulu kentimize kazandırıyoruz. İnşaatı başladı şu anda. Yine Ulu kentimize 2000 kişilik kapalı basketbol sahamızın içerisinde bulunacağı mükemmel bir gençlik merkezini inşa etmeye başlayacağız. Ulu kentimizde yeni bir aile sağlık merkezimizin temelini görkemli bir temel atma töreniyle birlikte gerçekleştirdik. Artık bazı branşlarla ilgili hastaneye gitmek zorunda kalmayacaksınız. Yürüyüş mesafesinde sağlık hizmetinizi 4 ay içerisinde alacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.